İlk kez böyle bir şey gördüğümüz için bunu videoya almak istedik. Böyle değişik bir şey var. Bir karanlık yapma bakayım oğlum. Bir çekil bakayım, aydınlık yap. Burada değişik bir şey var böyle. Bu yumurta sanki böyle. Yumurtaların olgunlaşmış hali ama böyle bir iple yumurtlamış tavuk. Bu şekilde.
Hemen hemen keselim.
İçinde de içinden de böyle değişik bir şey çıktı. Yumurtanın içinde yumurta var gibi sanki.
Ha.
Bu neymiş? Vallahi çok gerçekten merak ettim. Bir de yumurta tam oluşmamış.
Azıcık olmamış. Azıcık bastırdım.
Evet, değişik bir şey var.
Ay iğrenç.
Yumurtanın içinden çıkıyor ama yumurtada böyle bir şey var. Yumurtanın acaba beyazı mı yok acaba? Sarısı yok gibi sanki.
Oluşmamış.
Yo var, içinde var.
Sarısı var var içinde.
Bence sarısı yok. Tut bakayım ya.
Var var içinde.
Ben aç bir.
Tut bakayım.
Oy, o ne?
Açacağım bunu ya, merak ettim.
Çok değişik bir şeye benziyor.
Var, yumurtanın sarısı da var.
Sarısı da var ama oluşmamış.
Ama içinde bir şey oluşmuş. Böyle zar gibi olmuş ama değişik.
Canlı dönüşüme uğramış gibi ama.
Hayır, şu yumurtanın içinden böyle bir şey çıkıyor olması enteresan. Yani acaba bu ne? İlk kez böyle bir şey görüyorum. Böyle bir şey tanık oldum.
Yumurta olabilir mi acaba?
Bunun içini bıçakla açasım var. Açalım bakayım bir.
Uzaylı.
Uzaylı mı?
Getir. Getir. Dur şunu aydınlatalım bakayım bir. Işık tutalım şuna. Şöyle. Şöyle yapalım. Işığı tut bakayım. Bir keselim.
Tutuyorum şu an.
Net görünüyor değil mi?
Evet.
İçinden ne çıkacak acaba?
Gel eating.
Kesilmiyor ya, enteresan bir şey. Aha, kesildi.
Aa, yine yumurta.
Ay oluşmamış ya.
Hayır, değişik bir şey var burada ya. Böyle sapsarı.
Aa, oluşmamış. Bence yaşıyor olabilirdi ya.
Yumurtanın içinden değişik bir şey çıkıyor. Böyle böyle bir şey. Burada bir gariplik var ama neyse. Yumurtanın sarısıyla alakası yok. Sarısını göster. Çok daha değişik bir renk var böyle. Tamam, durduralım kamerayı.